Hepinize merhaba yine arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalımda hakkında duyuru yapacağım arkadaşlar. Evet. Şu anda önümde görüyorsunuz. Bobby'nin resmi şeyinde de bile görüyorsunuz arkadaşlar. Ve bugün arkadaşlar bir duyuru yapacağım demiştim. Burada arkadaşlar demiştim, evet. Bir gün önce. Hepinize merhaba arkadaşlar. 8 Mayıs'ta bir duyuru yapacağım demiştim. Ve arkadaşlar burada da demiştim. Evet arkadaşlar, bugün size bir duyuru yapacağım. Kanalıma değişiklik yapayım mı? Herkes evet yap dediğine göre arkadaşlar, hayır yapma böyle daha güzel kal öyle deseydiler arkadaşlar, kanalım değişmeyecekti. Ve arkadaşlar artık kanalımı değiştirdim arkadaşlar. Bazıları arkadaşlar yani beni bilmiyorum arkadaşlar, yani kötüleyebilir arkadaşlar. Bayağı bir sort da kaldırdım arkadaşlar. Yani futbol kanalından Brawl Stars kanalına geçtim arkadaşlar. Şöyle yaptım fotoğrafımı arkadaşlar işte. Şöyle. Arkadaşlar şöyle de baneri de şöyle yaptım. Arkadaşlar videolardan artık yani şöyle diyorsanız arkadaşlar, Boralo videosundan arkadaşlar, Bora abim videolarından arkadaşlar, editlerinden tabii ki de arkadaşlar atacağım arkadaşlar kısım kısım. Yani bir Boralo editi ya da bir Brawl Stars editi öyle değil arkadaşlar. Duruma göre arkadaşlar. Boralo'nun zaten arkadaşlar editleri görüyor. Bayağı bir edit kanalı var Boralo'yu seven arkadaşlar. Zaten ben de onları izliyorum. Siz de izliyorsunuzdur. Ve arkadaşlar bugün kanalımda işte şöyle değişiklik oldu. İyi mi arkadaşlar? Yorumları yazarsınız. Ve arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. HEDEFİMİZ 700 abone arkadaşlar. Ne olur 700 abone olalım. Yani kaç aydır 700 abone olamıyoruz arkadaşlar. Daha 2024'ün yarısını bitirdik arkadaşlar. Düşün. Abone bile olamıyoruz. 700 yani 600'e bile çıkamadık. Bari yani arkadaşlar 558'den 540'lara falan düştü ama yine topladık arkadaşlar. Zaten shortlar atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Zaten devam edeceğim niye söylüyorsam. O zaman arkadaşlar videomuz bu kadarcıktı. Like ve abone olmayı unutmayın. Ve bu videoya en az arkadaşlar 5 like gelsin. Çok like istemiyorum arkadaşlar. En az 5 like arkadaşlar. 5 like gelirse arkadaşlar sizi öbürkü ne döndü ya. Öbürkü hafta arkadaşlar güzel bir video bekleyecek. Brawl Stars ile ilgili değil arkadaşlar. Güzel yani videolardan, oyun videolardan birisini bekleyecek arkadaşlar ve video bu kadarcıktı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Evet, şunu da unuttum arkadaşlar. Bekle. Ben arkadaşlar kaç gündür video atmıyorum arkadaşlar. Yani kaç gündür bayağı atmıyorumdur arkadaşlar. Şu Boralo videosundan sonra atmamaya başladım. Zaten arkadaşlar burada yazıyorum. Arkadaşlar yazmıştım. Arkadaşlar ben arkadaşlar bir hani akciğer enfeksiyonu çıktı. O yüzden arkadaşlar bayağı bir video atmayabilirim arkadaşlar. Yani çok rahatsızlanıyorum. Bu aralarda okula gitmiyorum zaten arkadaşlar. Enfeksiyon. Yani kimden enfeksiyon geçtiyse o enfeksiyon nasılsa kalbime de arkadaşlar ritmini bozmuş şu anda ama iyiyim arkadaşlar. Tabi bir hafta da yattım arkadaşlar burada. Taburcu oldum. Hadi arkadaşlar siz kendinize iyi bakın arkadaşlar. Okul ortamlarda falan maske takmayı unutmayın. Ben takmadım. Arkadaşlarım zaten önüme geliyor. Sanki tövbe tövbe de önüme gelerek yüz yüze konuşuyor. Bir mesafe yok ki arkadaşlar. Neyse videomuz bu kadarcıktı ve görüşürüz.